Herkese merhaba. Bugün sadece sıkıcı kuralları ezberlemeyeceğiz. Hayır, birlikte usta bir yazarın alet çantasını açıp içindeki en temel, en işe yarar araçları tek tek tanıyacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. İşte bugünkü yol haritamız. Çantamızı dolduracağımız konular bunlar. Büyük harflerle temel atacağız, sonra o meşhur üçlüye bakacağız ve en sonunda sık yapılan hatalarla kendimizi test edeceğiz. İlk aletimizi elimize alalım bakalım. Evet, ilk konumuz yazının adeta temel direği büyük harfler. Onları nerede ve ne zaman kullanacağımızı bilmek aslında kendimize güvenerek yazmanın ilk adımıdır. Hadi şöyle çok sık karşılaştığımız bir soruyla başlayalım. Sizce hangisi doğru? Bir akraba ismi ne zaman büyük harfle yazılır, ne zaman yazılmaz? Aslında kural çok basit. Eğer abla, teyze, dayı gibi kelimeler gerçekten bir akrabalık ilişkisini anlatıyorsa küçük harfle yazıyoruz. Yani Tülay ablama gittim, doğru. Ama Nene Hatun gibi, dayı Kemal gibi artık o kişinin bir lakabı, bir unvanı haline gelmişse işte o zaman büyük harfle yazılması gerekiyor. Bir başka çok önemli kural da alıntılarla ilgili. Bakın, tırnak işareti içine aldığımız bir cümle, kimin sözü olursa olsun her zaman büyük harfle başlar. Bu, o söze verdiğimiz önemi ve değeri de gösterir aslında. Ha, işte bu biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Mantığı şu: Antep fıstığı derken fıstık başka yerde de yetişebilir, bu yüzden fıstığı küçük. Ama dünyada sadece bir tane Ağrı Dağı, bir tane İstanbul Boğazı var. O yüzden dağı ve boğazı büyük harfle yazılıyor. Yani işin sırrı o yerin tek ve özel olmasında. Geldik mi o meşhur üçlüye? Türkçenin en baş belası konularından biri de, ki ve mi. Ama hiç endişelenmeyin, bu üçlünün mantığını bir kere kavradığınızda yazılarınızın kalitesi gerçekten bambaşka bir seviyeye çıkacak. De ve da için hayat kurtaran bir test var. Çok basit, onu cümleden çıkarıp okumayı deneyin. Eğer cümlenin anlamı bozulmuyorsa, sadece biraz daralıyorsa o bir bağlaçtır ve kesinlikle ayrı yazılmalıdır. Bu kadar. Ki içinde başka bir taktiğimiz var. Ki'den önceki kelimeye çoğul eki olan leri getirin. Bakın örnekte olduğu gibi düştüm kiler kulağa ne kadar anlamsız geliyor değil mi? İşte anlamsız oluyorsa o ki bağlaçtır ve ayrı yazılır. Ama aman dikkat, bazı istisnalar var. İşte bu kelimelerdeki ki'ler kalıplaşmış olduğu için her zaman bitişik yazılır. Bunu aklınızda tutmak için simbohçam diye kodlayabilirsiniz. Sanki, illaki, madem ki. Bu adeta bir yazarın kopya kağıdı gibi, mutlaka bir kenara not edin. Ve geldik üçlünün en kolayı, en sorunsuzu olan mi'ye. Soru eki olan mi, kendinden önceki kelimeden her zaman ama her zaman ayrı yazılır. Hiç istisnası yok. Ne güzel değil mi? Sayıların yazımı da bazen kafa karıştırabiliyor. Ne zaman rakam kullanacağız, ne zaman yazıyla yazacağız? Gelin bu konuyu da bir netleştirelim.
İşte bu çok kritik ve net bir kural. İkişer, beşer, on beşer gibi paylaştırma yani üleştirme sayıları asla rakamla yazılmaz. Her zaman yazıyla yazmak zorundayız. Sıra sayılarını yazarken de sık yapılan bir hata var. Ya rakamdan sonra sadece nokta kullanırız, yani ikinci gibi, ya da kesme işareti ve eki kullanırız, ikinci gibi. İkisini birden, yani hem nokta hem kesme işareti kullanmak kesinlikle yanlış. Birini seçmemiz gerekiyor. Kısaltmalar bize hem yer hem de zaman kazandırır, harika. Ama onlara ek getirmeye çalıştığımızda işler biraz karışabiliyor. Hadi gelin bu sırrı da hep birlikte çözelim.
Burada kural tamamen kısaltmayı nasıl okuduğunuza bağlı. Eğer T H Y gibi harfleri tek tek söylüyorsanız, ek son harfin okunuşuna göre gelir. T H Y D. Ama BOTAŞ gibi tek bir kelime olarak okuyorsanız, ek kelimenin okunuşuna uyar. BOTAŞ'ın. Küçük harfli kısaltmalardaysa kelimenin uzun halini, yani açılımını okuruz, kilogramdan değil, kilogramdan.
Ve son olarak yazar gözümüzü daha da keskinleştirmek için şöyle hızlı bir doğru yanlış turu yapalım. Bakalım ben doğruyu söylemeden siz hatayı fark edebilecek misiniz? Hazır mısınız?
Bu en sık yapılanlardan biri. Unutmayın, Z ile değil her zaman S ile. Herkes.
Bu kelimenin kökünü düşünün, yanılmak fiilinden geliyor. O yüzden doğrusu yanlış. Oradan aklınızda kalabilir. Bu kelime de biraz aldatıcı olabiliyor, kabul. Ama doğrusunda iki tane r var. Yani sürpriz. Bunu aklınızın bir köşesine kazıyın. Şey kelimesi, çok az istisna dışında, kendinden önceki kelimeden her zaman ayrı yazılır. Bir şey, çok şey, her şey. Hepsi ayrı. Evet, işte alet çantamızı en temel ve güçlü araçlarla doldurduk. Unutmayın, doğru yazmak sadece bir kural meselesi değil, aynı zamanda düşüncelerinizi daha net, daha etkili bir şekilde karşınızdakine aktarma sanatıdır. Peki, bu öğrendiklerinizden sonra siz yazılarınızda ilk olarak neye daha fazla dikkat edeceksiniz?